Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, Ala, pek yüce olan Rabbin ismini Subhane Rabbiyel Azim, pek yüce olan Rabbim münezzehtir diyerek tesbih et. O ki her şeyi yaratıp ardından düzene koydu. Hem o ki her şeyin maslahatına uygun olanı takdir etti de ona bir yol gösterdi. Ve o ki yeşillikleri çıkardı, sonra da onu kapkara bir süprüntü haline getirdi. Sana Kur'an'ı okutacağız, artık onu unutmayacaksın. Ancak eğer isterse Allah'ın unutmanı dilediği müstesna. Şüphesiz ki o açık olanı da bilir, gizleneni de. Ve seni en kolay olana muvaffak kılacağız. O halde eğer nasihat fayda verirse nasihat et. Allah'tan korkan nasihat alacaktır. En bedbaht olan da ondan kaçınacaktır. O bedbaht ki en büyük ateşe girecektir. Sonra orada ne ölecek ne de yaşayacak. Günahlardan temizlenen kimse gerçekten kurtuluşa ermiştir. Rabbisini zikredip namaz kılan da. Fakat siz dünya hayatını üstün tutarsınız. Halbuki ahiret daha hayırlı ve daha devamlıdır. Şüphesiz bu anlatılanlar elbet ilk sahifelerde İbrahim'in ve Musa'nın sahifelerinde de vardır. Sadakallahul azim.